Merhaba arkadaşlar. Oynayacağımız oyunun ismi Çınar. Oyun tek figür. Ben size bunu yine 3 parça olarak göstereceğim. Sağa doğru dönüyoruz. Sol el arkada, sağ el önde. Komut geldiği zaman solla başlıyoruz. Her ayağımızı iki kere kullanıyoruz. İlk önce yanımıza, sonra önümüze atıyoruz. Sol, sol, sağ, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol, sol. Oyunun birinci parçası bu. Komut geldiği zaman sağ vurup geri dönüyoruz. Sol, sol, sağ, sağ, sol, sol, sağ, sağ. Yine komut geldiği zaman burada da aynı şekilde sağ vurup salla, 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 salla. Sek, sek, sol, sol, sağ, sağ, sol, sol, sağ, sağ. Hoppa geldi. Sağ vurduk döndük. Sol, sol, sağ, sağ. Sağ, sağ, hoppa geldi. Sağ vur, salla, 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 salla. Sek, sek, sol, sol, sağ, sağ, sol, sol, sağ, sağ. Solda hoppa veriyorum, sağda dönüyorum. Hoppa, sağ vur, salla, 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 salla. Sek, sek, sol, sol, sağ, sağ. Hoppa, sağ vurup dönüyoruz. Sol, sol, sağ, sağ. Hoppa geldi, sağ vur, salla, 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 salla.